Şimdi ben kısaca e, uçağı tanıtacağım ama şu anda maksimum uçuşa hazır durumda ve maksimum ağırlığı ne oldu bunu size göstermek istiyorum. Tabi bataryasını da koymam lazım. Kullanacak olduğum batarya bu değil. Belki bununla ilk uçuşu yaparım ama dediğim gibi bunu daimi olarak kullanmayacağım. Çünkü kapasitesi çok az, iki bin iki yüz miliamperlik. Bu bana yeterli olmayacaktır. Şu anda tamamen uçuşa hazır. Ağırlığını ölçüyor olacağım. Şu an sekiz yüz kırk beş sekiz yüz elli gram arasında bir ağırlığı var. Tabi pervaneyi takmadım. Pervanenin de hemen tek ağırlığına bakalım. on iki on üç gram, çok önemli bir şey değil zaten. Yani şu anki ağırlığı üzerine taktığım batarya yaklaşık olarak iki yüz elli gram civarında. Yeni takacak olduğum batarya da yaklaşık beş yüz elli gram ağırlığında olacak. Yani arasında bir üç yüz gram fark olacak. sekiz yüz elli gramlık şu anda bir ağırlığımız var. üç yüz gramlık farkı da eklediğimizde bin elli gram, bin yüz gramlık bir ağırlığa ulaşmış olacağız nihai olarak.